Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere sonunda istediğim videoyu çekebiliyorum. O sırada kardeşim içeride biraz ağlıyor. Onun kusuruna bakmayın, biraz sesli ağlıyor. Olsun arkadaşlar. Şimdi şöyle bir akvaryum aldım. Şu an eşyaları buraya attım öylesine. Hem sırada oyun çıktı. Ne yapıyor bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu küçücük minnacık kafeste hayvan yazık böyle duruyordu. Şöyle bakıyorum. Şunlarla çok güzel oynuyor sırada. Şöyle bir dolansın arkadaşlar. Bakın şu küçücük alandaydı kendisi. Şimdi bu koskocaman akvaryuma koyacağız. Kendisi çok mutlu olacak eminim ki. Öncelikle oyuncak olarak bakın ben bunları kendim yaptım. Kapısını biraz zor kesiliyor yani onu bir büyüğünüze kestirebilirsiniz. Bu şey bebeklerde hani olur ya böyle iç içe koyarsın küçükten büyüğe. Bu onlar arkadaşlar, bakın bunun bir küçüğü de şurada. Şimdi suluk da burada ama bu kafes diyorum, akvaryum o kadar küçüktü ki suluk şöyle yere değiyordu. Akvaryum maşallah su doldurmuş bir kere. Sanki balık besliyoruz içinde. O yüzden Allah'a şükür sonunda şu küçücük iğrenç akvaryumdan kurtulduk. Gerçi böyle durduğuna bakmayın arkadaşlar. Hamster sadece geceleri burada yatıyordu yani o kadar söyleyeyim. Kocaman bir leğenin içine koyuyordum gündüzleri, işte koşuyordu bilmem ne yapıyordu. Her neyse şimdi bu mutlu anı yaşayalım. Uzun zamandır bekliyordum. İnşallah şu alana sığar arkadaşlar. Bakın şu bölgeye sığar. Arkadaşlar var ya cuk oturdu ya. Harika oldu. Sanki ölçüp biçip almışım gibi oldu. Şu üstü kapak açılmıyor. O yüzden ben direkt kapağı takmayacağım. Zaten kapak şey için hani kedi falan bir şey yapar diye ama buradan bence kedi bir şey yapamaz gibime geliyor. Ona da güvenemiyorum ama yok yok imkansız ya, baksanıza. Fizik kurallarına aykırı neredeyse şu. Neyse hele bir deneyeyim de. Bence çok güzel oldu. Benim bebek kardeşim var ya, o da çekemez çünkü ağır hakikaten. Bir de burası Paşa'nın mama yeme yeriydi. İnşallah Paşa yeni mamasını hamster olarak algılamaz. Mamasını şu üste taşıyacağım. Bence harika oldu ya. Vallahi çok sevindim şu an. Şimdi talaş koyacağım ama bu büyük akvaryumda şöyle bir nasıl diyeyim, kötü demeyeyim de ya şundan biraz fazla gidecek gibi. Ya da işte 2 haftada bir zaten oluyor o değiştirme süreci. Şunu koymayayım diyorum. Çünkü yani hayvana yazık, tertemiz baştan sıfır. Değil mi, öyle yapalım. Şunu da öbürüne dökeceğiz. Kirli değil, daha geçen temizledim ama bakın şurada minik kakicikler var. Hadi dökelim bunu.
Bu şekilde talaşı döktüm. Güzel oldu. Şöyle bastırıyorum da. Talaş da aslında gıcık bir şey ya. Kıyıp batar diye tırsıyorum. Hayvana da yazık. Şimdi en sevdiğim kısma gelelim. Süsleyeceğiz. Bir de arkadaşlar bakın size göstereyim şimdi hemen. Burada bir sürü hamster için bir şeyler aldım. Ya babama aldırttım. Bakın bu da ev yapacağım. İşte şunları kullanamam. Babam bilmeden almış ama renkli yani, kemirirse falan sıkıntı olmasın. Şöyle bir sürü çubuk bilmem ne. Bunlardan ev yapacağım. Size göstereceğim. Hamster oyuncakları da yapacağız. Kafes aldık ya. Aman büyük akvaryum aldık ya. Artık harika ya valla. Şu şekilde arkadaşlar. Çita mı deniyor, ne deniyor? Şimdi bir güzel Bismillah deyip arkadaşlar yuvamızı yerleştirelim. Şu köşede mi olsa? Evet, koydum. Ay çok tatlı olacak buraya. Var ya çok mutluyum şu an. Harika olacak da gece. Bu hamster ne yapıyor biliyor musunuz? Gece arkadaşlar şunu şöyle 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 yapıyor şunda. Beni çıldırtıyor, gece uyutmadı. Şöyle güzel bastırayım da. Tamam. Şimdi şu onun ya en sevdiği şey ya. Bunu çok seviyor. Bunu ben kendim yaptım. Aşırı basit zaten. Bunu anlatmama gerek var mı yapımını? Şuraya bir şeyler olmuş. O zaman şunu mu koysam direkt? Şunu da şöyle koyacağım. Uy, çok güzel oldu ha. Şöyle hatta biraz gömsem şunu şöyle. Nasıl olacak? Bence mükemmel oldu ya. Ben hamster olsam çok beğenirim. Ama görüntü biraz kötü oldu var ya. Neyse ya, aman kendisi beğensin, önemli değil görüntüsü. Birazdan orada çırpınmayı bırakacaksın. Yeni yuvanda koşturacaksın. Ha bir de şu dönme şeyi var ya, ondan alacağım ama yeri bayağı küçültecek ya. Ama olsun. Çünkü onda koşacak zaten. Burada koşacağına orada koşar. Şimdi evet hamster'ım, bunu da alıyorum. Bu da nerede dursun? Şurada dursun. Yok. Şurada mı dursun? Şurada dursun ya aman. Oh, maşallah. Çok güzel oldu ya. Şuna bakın. Şu suluğu da falan da ayarlayacağım. Aa, ama şimdi suluk olacaksa şu... O biraz sıkıntı oldu. Neyse.
Gel bakalım Tontiş.
Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Ay gözünü almasın. Şöyle çevireyim. Evet. Oo, bakalım. Çok sevdi bence. Baksanıza. Buradan kaçması da imkansız gibi. Yani kaçarsa helal olsun. Bakın hep oraya giriyor. Yaramaz minnoş şey. Ama var ya, yemin ederim hamster olsam ben sevmiştim. Bence güzel oldu.
Bakın en çok orayı sevecek. Baksanıza şuna. Tam bir bal böcüğü. Sanki bana teşekkür ediyormuş gibi baktı biraz önce. Şimdi mama da koyacağım. Mamaları da nereye koyuyorsunuz derseniz eğer. Bakın şuralar var ya. Oralara koyuyorum. Orayı da seviyor. Bakın daha şuralara hiç girmedi bile. Orayı görünce kendisini kaybediyoruz. Aa, ne güzel oldu ya. Tipe bakın. Bence bana teşekkür etti. Şunu şöyle koydum ama ne bileyim ya, emin değilim arkadaşlar. Şurada koşsun istiyorum. Oralara girmiyor çünkü şu rulo şeyi aşırı seviyor. Ama yuh ya hamster sen de. Şimdi atlamaya çalışıyor. Burayı da beğenmediyse bak ya, kaçmaya mı çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Anlamadım seni ya. Nasıl bir şeysin sen? Orayı sevdi. Şunu alayım ya. Değil mi? Bunu zaten yenisini yaparım. Çok yani bir şeyler olmuş buna. Şu suluğu böyle taktım ama bence boy yetmeyecek. Bir bakacağım içebiliyorum diye. Bir deneyelim. Çünkü baksanıza. Şöyle yani yeter mi sanki bilmiyorum. Kararsız kaldım. Bakacağız. Ama güzel oldu ya. Var ya hakikaten beklediğime değdi. Yani şundan şuna geçtik. Daha ne isteyeyim? Çok iyi oldu. Evet, bunlar komşu gibi oldu arkadaşlar. Paşa burada, Hemös burada. Bence çok güzel oldu. Suyunu da bakacağım içebilecek mi içemeyecek mi. Oradan uzanırsa tamam. Ama uzanamazsa iple sarkıtırım, bir şey yaparım. Şu an mama yiyor kendisi. Oraya mamasını da koydum. Paşa da mama yiyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Geceleyin bu böyle çok koşturuyor. Gece var ya bu çıldırıyor. Paşa da gece şurada uyurken büyük ihtimalle Paşa'yı uyandıracak ama olsun artık, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu videom buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.